Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlere bir sözümü tutacağım. Biliyorsunuz önceki videoda abi yeni gelen update'i incelemiştik Pets Go ile alakalı. Ve o videoda demiştim ki eğer bu video böyle 5000 6000 like gelirse oyun şu kadar çıkmış en pahalı Game Pass olan Pentadice, yani beşli yumurta açmayı alacağım demiştim. Tam da 4300 Robux'tu. Ve şey oldu. Şöyle oldu. Siz bir tık daha fazla attınız. Yani teşekkür. <laughs> Ya ben de az oldu. Ya 5000 bana okeydi ama. <laughs> Şaka bir yana siz sözünüzü tuttunuz abi. Ben de bugün o yüzden sözümü tutacağım. Ve toplam 4300 Robux harcayıp oyunun pahalı peteceğim. <laughs> Şaka bir yana bugünkü mantığımız abi buradaki 5 taşmayı alıp bir gün boyunca AFK kalırsak neler çıkartabiliriz bunları göstereceğim sizlere. Ama başından önce söylemişim. Bir sonraki videoda gerçekten çok çok daha bombastik video olacak. Belki de o videoda yani bilmiyorum birkaç tane huge çıkaracağız ya. Birkaç tane diyorum o derece. Çünkü şöyle bir şey de oldu. Fark üzere abi. Ben de bir tane pet eksik. Ve o peti az çok fark etmişsiniz. Shiny Huge petim maalesef artık yok. Zaten çok fazla değeri düşmeye başlamıştı ve o peti trade'ledim. Ve onun yerine çok çok daha mantıklı eşyalar aldım oyunun içinden. Zaten bunu bir sonraki videoda abi anlatacağım sizlere. Bu videoda çok fazla alakası olmadığı için böyle trade'lerin muhabbetini anlatmaya gerek yok ama bir sonraki videomuz bu trade sayesinde kazandığımız eşyalarla alakalı olacağı için o videoda anlatacağım. Ama eğer o videoyu daha hızlı istiyorsanız ya da hiç çekmeyebilirim bilmiyorum. Çekmemi istiyorsan kardeşim bir 7000 daha like atarsın diye düşünüyorum. Bak 7700 atmışsınız daha iyi. Kaç saat oldu video atalı? Bence bunu atarsınız siz. Size güveniyorum. O zaman abi hiç lafı uzatmayalım en iyisi. İlk önce bir hediye atan herkese bir teşekkür ederim. Hediyem tekrardan sağ olun. Gerçekten çok fazla hediye oluyorsunuz. Burada her ismi gözüken arkadaşıma çok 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 teşekkür ediyorum. Ve Mehmet Por arkadaşımız gene abi bize Huge Hippo Melon'unu yollamış abi. Bildiğiniz üzere önceki videoda da biz bunu yollamıştık ve yine Huge çıkmıştı. Ben yine bu videoda bunu yolluyorum abi geri ve umarım ki bugün Huge çıkar. Hemen şöyle sizlerle birlikte abi şöyle bir hediyelerimize bakalım. Gerçekten çok sağ olun. Bayağı bir şey var. Ve 475 milyonluk var. Bak Talha arkadaşımız. 100 milyonluk var Berkan arkadaşımız. Bir sürü abi Instalak falan var. Çok teşekkür ederim sizlere. Hepiniz adamsınız. Eğer siz de bir şeyler olmak isterseniz Numacher 0 hesabıma yollayabilirsiniz. O zaman artık abi. Evet 4300 Robux. Ah kalbim. Ah kalbim ah. 4300 Robux kaç para ya? Roblox'tan almaya çalışırsak abi 40 dolar. 40 dolar çarpı 40, 40 çarpı 30 desek 1200 lira mı? Evet galiba bu videoda kazık yiyoruz ha. Evet galiba bu videoda abi harbiden zarardayım ama sıkıntı yok abi. Şimdi benim asıl merak ettiğim şey acaba nasıl bir animasyon? Şöyle 5 tane yan yana mı olacak? Yoksa böyle altlı üstü mü olacak? Hazırsanız ilk 5 tane yumurtamızı açıyoruz ve şey bir çarpı şeklinde abi. <laughs> Garipmiş. Bunu bekledim yani. En son bunu beklerdim büyük ihtimalle abi. Evet. <laughs> Şu an toplam abi 376 bin tane rolümüz var. Büyük ihtimal sabah kadar artık 400 bine falan geleceğiz işte kısacası. Ve aha dur 5000x rol var abi. Hazır mısınız abi? Gelin 5000x rol atalım mı? Hatta Instalak Potion üçlü alalım mı? Gelin abi. <laughs> Bakalım ne olacak? Hadi bakayım 5'te açıyoruz. Bak şu an 5'in de etki ediyor abi bu. Ve yine hiçbir şey çıkmıyor. Vay arkadaş nasıl be? <laughs> Bu 5'linin en güzel yanı abi. Mesela diyelim ki biz buradan hemen denemek için kullanıyorum abi. Instalak Potion kullandık, tamam mı? Artık bunu hepsine kullanmış sayacak ve gerçekten illaki güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyorum ben ve gör 37 milyon, 35 milyon, 9 milyon ve 3,5 milyon. 4 tane 5 tane bounty görevi yaptım. Nasıl oluyor be bu? Bütün bounty görevlerini yaptım abi. Şaka mı bu? Yani gör az önce sadece bir tane bundan açtım ve çıkanları gördünüz. Ve bir sonraki videoda abi Bir 100 tane falan ya. Bilmiyorum ama dediğim gibi 7000 like gelmesi lazım kardeşim önce. <laughs> Burada birkaç tane daha upgrade kalmış gibi. Bunların önemli abi boost'ta kalanlardı. Biz yeni bir makine gelmişti abi. Bu makine özel bir upgrade'imiz vardı. Zaten çok fazla bir şey kalmadı. Hemen şöyle bir bakalım hatta ya. Kaç upgrade kalmış bizde abi? 7 tane upgrade'imiz kalmış abi sadece. Bunlardan 2 tanesi görünüm, 4 tanesi yeni gelen makine, bir tanesi de abi maksimum coin miktarımızı arttıran şey. Yani gerçekten çok önemli şeyler kalmadı ama zaten bunları da bitireceğiz. Artık abi Instant Potion 3 yapabiliyoruz abi. Ama çok zor gerçekten. Ya bayağı bir şey istiyor. Gerçekten bunu yapmak maalesef çok zor abi. Mesela çıkarttığım her şeyi koyduğum zaman 8 tane falan yapıyoruz. O yüzden birazcık yani gereksiz gibi geldi bana. O zaman şöyle abi her şeyimizi kullanıp yavaştan petlerimizi açma zamanı geldi bence. Hiç lafı uzatmaya gerek yok kardeşim. Şöyle her şeyden yiyorum valla. Hatta bir tane daha açalım ya. Gelin abi. Zaten hediye atan arkadaşımız vardı. Mesela kiminki olsun? Ettelli arkadaşımızın attığı potion'u gelin abi hep birlikte açalım ve 5 tane de bundan açmış olalım. Zaten videonun ilerleyen kısmını açacağız abi. Zaten bir gün boyunca açacağım ve ay hiçbir şey gelmedi. Vay be. <laughs> Hiçbir şey gelmedi. Neyse sağlık olsun abi. Sıkıntı yok. O zaman şimdi yarın görüşmek üzere diyelim. Bakalım yarına kadar ne kadar pet açabileceğiz. Hep birlikte görmüş olacağız abi. Umarım buraya güzel haberler geliriz. Umarım yani bilmiyorum. Hiç çıkartabiliriz hiçbir fikrim yok ama umarım çıkartırız abi. O zaman görüşmek üzere. Sabah günaydın derim. Ne diyeyim işte. Görüşürüz be Allah Allah. Like at. Tekrardan selam. Aradan ortalama olarak bir gün geçti ve açabildiğim kadar fazla pet açtım. Hemen hatta şöyle göstereyim hemen görüyor. Toplamda 404 bin tane rolüm olmuş. Yani ortalama 30 bin tane pet açmışım. Ve zaten önceki videoda izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yeni sistem bir tane pet açıyoruz. Fakat 5 tane geldiği için aslında 30 çarpı 5'ten 150 bin tane pet açmış olduk. Ve sonuçlar bu sefer şaşırtıcı, yalan yok. Gerçekten de bu kadar olmasını beklemedim ben. İyi anlamda bu arada <laughs> şimdi şey sanmayın. Çok kötü geldi anlamda sanmayın ama birazdan hepsini sizlere göstereceğim. Ondan sonra da abi bugün bir sonraki videoya birazcık hazırlık yapacağız ve birkaç tane Instant Potion açacağız. Yani az çok görüyorsunuzdur abi. Bunlardan bazıları işte dediğim gibi eğer bu video güzel bilgi gelirse sonraki videoda hep birlikte açacağız. O zaman bir tahminlerinizi alalım abi. Gerçekten de ciddi ciddi bakın bu sefer çıkan en iyi pet sizce kaç milyonluk bir pettir? Yorumlara yazın bakalım. Tahmininizi bekliyorum. Ben de o sırada kardeşim takılayım birazcık bir şeyler toplayayım. <laughs> Ve tamamdır. Siz yazdığınız göre hemen şöyle petlerimi açıyorum ve tamam. Şimdi huge gelmedi tabii ki de huge'u falan geçiyorum. Ve şöyle bir en alttan başlayarak gidelim abi isterseniz. Şimdi yeni çıkan petleri şu şekilde anlayabilirsiniz. Eğer üstünde kilit sembolü varsa ben bu peti son bir günde çıkarttım demektir. Göbe çıkardığımız 25 milyonluk bir pet var. Ondan sonra 27 milyonluk petler var. 2 tane 30 milyonluk petimiz var. Sonra yükseldiğimiz zaman 35 milyonluk 2 tane pet çıkartmışız. 37 milyonluk petler çıkartmışız. Göbe zaten altında zaten hepsi yazıyor abi işte 392 bininci rolümde çıkartmışım ve 12 saat önce çıkmış bu. Bu 1 saat önce çıkmış. Bu 14 saat önce çıkmış. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Ondan sonra bir sürü 40 milyon çıktı abi. 40 milyon, 40 milyon, 40 milyon, 40 milyon, 40 milyon. 5 tane 40 milyon ben kendim çıkartmışım. Diğerleri sizlerin hediyesiydi bazıları. Ama böyle diğerlerinin hepsini abi ben daha yeni çıkardım. Bir gün altında hepsi. Sonra 2 tane 50 milyonluk var. 2 tane daha farklı 50 milyonluk var. 3 tane 55 milyonluk var. 1 tane 69 milyonluk var. Bir tane 80 milyonluk, 90 milyonluk, 100 milyonluk, 110 milyonluk ve son olarak da abi en iyi pet olarak da 185 milyonluk bir pet çıkardım. Bence bu arada gayet iyi bir oran abi. Çünkü biz gerçekten de yani haftalarca AFK kalıp sadece 60 milyonluk çıkartabilmiştim. Şimdi abi sadece bir günde göre zibilyon tane pet çıkardım ve 185 milyonluk bence gayet iyi. O zaman şimdi abi şöyle yapalım isterseniz. İlk önce bir oyundaki bütün upgrade'leri bitirelim. 2 tane upgrade kaldı zaten, çok bir şey kalmadı. Sizleri bekledim. 2,5 milyar para biriktirdim gibi. Bunlardan bir tanesi hoverboard upgrade'i. Oyundaki bütün hoverboardları böylece açmış olduk artık. Ondan sonra bir tane de potion'lar da vardı abi. O da şu yeni makinede işte. Bunu da açtığımız zaman artık en iyi potion olan Instalock 4'ü çıkartabileceğiz. Hatta şöyle bir gelelim bakalım abi. Ne kadar vermem gerekiyor hiçbir fikrim yok. Şöyle bir geldiğim zaman. Abao, çok para istiyor be. Şuna bakar mısın abi? En az 1 milyonluk bir pet kabul ediyor. Ve bu petten 12 tane olursa da bir tane bize Instalock Potion veriyor. Şaka mı bu? Abi bu biraz fazla değil mi? Şuna bak. Ya benim çıkardığım bütün petleri buraya koyuyorum. Dur bakayım abi. Ona rağmen şey yapamıyorum. Çok pahalı. Yani bu makine biraz abartmışlar sanki ya. Bilmiyorum ama. Bakın abi bütün her şeyimi koydum ve anca 3 tane yapabiliyorum. Makinenin de enerjisi yetmediği için maalesef 4. yapamıyorum abi. Bu biraz abartı olmuş. Tabii ki de bunları gidip yapmayacağım abi bunlara. Gerek yok. Fazla gereksiz pahalı. Onun yerine normal abi bunları satın. Ondan sonra da onlarla abi gidin elmasla bunları alın. Her türlü çok çok daha iyi olur. O zaman abi isterseniz bir hemen birkaç tane şansımızı kullanıp birazcık Instalock Potion 4 açalım. Zaten dediğim gibi asıl açılım abi bir sonraki videoda olacak. Bu video biraz daha böyle bir test amaçlı. Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Hemen şöyle her şeyi yiyelim abi. Tamamdır, artık hazırız gibi. O zaman hadi bakalım abi. İlk potion'umu açıyorum. Gerçekten burada milyonluk şeyler çıkabiliyor abi bunlardan artık. Bakalım hadi be. Güzel bir şeyler ver hadi be. Ekran kararsaydı be be kardeşim. Yok, kararmadı. 8 milyonluk çıktı. Bu arada artık o kadar çok pet çıkıyor ki 5 tane çıkınca abi hangisi en değerli diye böyle bir etrafa bakınıyorum, böyle bir kişi oluyorum öyle. <laughs> Far görmüş tavşan gibi abi. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. Hemen bir tane daha açalım abi. Hatta şöyle 2 3 tane kullanalım, tamam mı bundan? Şöyle seri seri arka arkaya açalım abi. Gold Potion falan kullanmak pek istemiyorum. Çünkü gerçekten hiçbir şey çıkmıyor bence öyle. Bilmiyorum yani, ben en azından öyle düşünüyorum. Mesela gelin abi bir tanesini öyle yapalım mı? Blazing Dice Potion, Rainbow Potion ve Gold Dice kullandım. Bakın bu sefer açtığım zaman bir şeyler daha mı iyi çıkacak? Aa, <laughs> galiba daha iyi çıktı. <laughs> Bakalım abi şu an bir 50 milyondan yukarı bir şey çıktı demek buydu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım ne çıkıyor. Hadi bakalım abi bir huge vermen yok mu? 185 milyon verdi. <laughs> Vay arkadaş. Ben normalde dediğim gibi Blazing Dice falan kullanmıyorum abi. Çok fazla sevmiyorum ama abi bir şey oldu mu şimdi? Kullansak mı oldum yani bilmiyorum. Bir tane daha açacağım. Dur bakayım abi. Bundan da güzel bir şey çıkarsa abi. Galiba kullanmam lazım gibi. Bilmiyorum. Dur bakayım. Buna dur abi, dur abi. Bir çıksın ne olacağını. Çünkü bir de dur abi halledeceğiz. Bekle, ne çıkıyormuş? 46 milyonluk çıktı. Bir de 69 milyonluk çıktı. <laughs> Oldukça güzel. Peki abi normal açsam mesela. Dur bakayım. Bir tane de normal açıyorum abi. Bak arka arkaya ekran karardı. Normal açtığım zaman hiçbir şey olmadı. Ne çıktı abi? 1,5 milyonluk çıktı normal açınca. Bir de şöyle yapalım abi. Malzemede Blazing Dice çok fazla yok. Ve 200 level oldum dur ya arkadaş. <laughs> O yüzden mesela sadece Rainbow Dice ve Gold Dice kullansam ne kadar fazla olur abi. Yine bir sürü eşya atıyor ve bundan... Pardon bunda çünkü şey Instalock kullandım abi. <laughs> Dur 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 dedim ne oldu, hiçbir şey çıkmadı. Heh, şimdi çıkar abi, hadi bakalım. Bak tekrar kararırsa abi belki bir sonraki videoya hazırlık olur ve oha bu fena bir kararmaydı sanki. Bu farklı bir kararma gibiydi ama yok değilmiş abi.
<laughs> Bunda da çıkıyor abi. Bilmiyorum. Vallahi emin değilim ya. 90 milyon çıktı bu arada. Ve onu da söylemişim, maalesef ki abi yeteri sayıda Insta Potion 4'üm artık olduğu için daha fazla artık sizlere bu konuda yardımcı olamıyorum. Artık sadece God Potion çıkıyorsa eğer Forever Pack'ten yardımcı olabiliyorum. Yardımcı olmak istedim fakat gerçekten çok zahmetli oluyor ve çok fazla kişi yazmaya başladığı için yetişemiyorum abi. O yüzden buradan hatırlatmış olayım. Artık bundan sonra Insta Potion geldiyse bana bir yerden ulaşmanıza gerek yok. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ulaşmaya çalışan herkese. Maalesef çok fazla kişiye yazamadım ama herkesin mesajını okudum abi. Kusuruma bakmayın, maalesef yetişemediğim için böyle yapmam gerekiyor artık. Ve bu videomuzda böyle olsun diyelim o zaman. Gerçekten bence güzel ve verimli bir açılım oldu. Bayağı bir şey çıkarttık. Yani bunları satar mıyız bilmiyorum ama her türlü bir işe yarar herhalde. Görüyorsunuz, zilyon tane şeyimiz var artık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda dediğim gibi çok büyük bir açılış olacak. Büyük ihtimalle Türkiye'nin en büyük açılışını yapacağız. Belki de dünyada bile olabilir bilmiyorum ama o videoda görmek için lütfen hızlıca beğeni atıp 5000 like hızlıca yapmayı unutmayın. Başka bir o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. 50 milyon eh be.